Bu sene hepsine basıyorum ben.
Kabul et. Şunu, şunu kabul et.
Akgün'e basacağım, Trabzon'a basacağım, Kartal'a basacağım, Kanarya'ya basacağım. Herkese basacağım.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçını çekiyoruz. Maça geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beşiktaş maçı için de söyledim, belki izlemeyenler vardır. Nasipse Beşiktaş Fenerbahçe maçında statta olacağız. Mümtaz Reis tepkilerini evden verecek. Biz stat'tan arkadaşımızla tepkileri ortaklaşa bir güzel bir vlog videosu yapacağım, koyacağım yani. Tabii şu anda Fenerbahçe bizden daha iyi oynuyor. Dün kötüydük. Bakalım inşallah iyi oynayan kazansın diyelim. Baba e, maç ne olur? Fenerbahçe Alanya maçı ne olur?
Şimdi baktım da takımın kurgusuna. Jesus benim sözümü dinlemiş, duymuş herhalde. Üçlü savunmayı bırakmış, dört dört ikiye dönmüş. <laughs>
Maç ne olur baba?
Ya Alanya çok istikrarsız bir takım. Bir hafta iyi, bir hafta kötü, bir hafta iyi, bir hafta kötü ama normal şartlarda Fenerbahçe sahasında maç vermez. Alır. Yani ben Fenerbahçe alır diyorum yani.
Skor tahmini söyleyebilir misin?
Yok, skor tahmininde bulunmayacağım ama Fenerbahçe kazanır yani.
iki sıfır diyorum arkadaşlar. Fenerbahçe iki, Alanyaspor sıfır. Videolarımızı beğenirseniz, like atarsanız, kanala abone olursanız çok e, mutlu oluruz arkadaşlar. yüz bine az kaldı. Hepinizin destekleriyle inşallah en yakın zamanda yüz bin olacağız.
Alanya'nın gücü yok yani.
Ya beraberlik bile kopartamaz mı?
Bir de yani istikrarsız bir takım çok.
Derken Fenerbahçe yine geldi.
Koydu işte. Bu kadar ya, bitti ya Allah.
Ayda demeye kalmadı, koydu. Demeye kalmadı.
Alanya, Alanya bu sene çok kötü ya. Vallahi çok kötü.
Demeye kalmadı. Fenerbahçe fişi çekti. Rossi.
Dedim ya hiç yani şansı yok bana göre işte Alanya'nın. Ne oluyor ya?
Bir bakayım.
Manyak mısın bana ne ya Allah?
Ay, üzülmüşsündür şu anda.
Niye üzüleyim bir Alanya Fenerbahçe atacak dedim ya. Ne ya?
Ay at, atacak dediğini biliyorum.
Alanya'da güç yok.
At, yani öyle düşündüğünü biliyorum ama ama içten içe bir üzülüyorsun.
Galip gelecek Fenerbahçe. Ya niye üzüleyim canım?
Ben üzülüyorum arkadaş, benim yaram var.
Bana ne?
Biz puan kaybetmişiz.
Herkes kucağımıza gelecek. Kuşlar da dahil.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı ne olur sence?
Hiç o işlere bakmıyorum. Berabere kalsın inşallah. İki tane kuş birbirinin tüyünü yolacak. Ama kartal kuşu kanarya yiyorlar. Ya ama kanarya onu yiyorlar. Sonunda bize gelecekler, biz yolacağız. <laughs>
Crespo!
Geldi. Aa, koy. Aa, yu ayı. Ya gel de gör ya Allah'ın acemilerini ya. Fenerbahçe'nin defansı bu kadar olur mu ya? Yüzde yüz golü kaçırdı salak ya. Ya böyle bir defans var mı ya? Abo, kaçan gole bak. Bak şimdi bak. Kaçan gole bak ya. Aa, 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 aa. Bu ne ya? Ulan avanta mı yediniz? Ulan şike mi var burada be? Bu Alanya'da kötü ha. O da aşağı gidebilir bu sene ha. Size söyleyeyim.
Baba sen de herkesi, sen de.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, ne zaman söyleyecektik diye merak ediyorduk Mümtaz Reis'i.
Evet. Evet. Evet.
Alanyaspor'da küme, küme eridi.
Ha, kümeye de alta doğru gidecek. Küme düşmese bile alta doğru gidecekler bunlar.
İlk, ilk ona giremez mi?
Ya ne? Ona.
Girer baba ilk ona.
Diye bağırırım girerse. Alanya.
Bu arada arkadaşlar bugün Bodrumspor maçımız vardı. Vlog çekimi gelecek yarın Fenerbahçe maçından sonra. Yine büyük bir kavga çıktı. Yine Mümtaz Reis, yine kavga. Ama bu sefer büyük kavga çıktı. Stada sahaya iniyorduk taraftar olarak. O futbolcu ama o çok karıştırdı ortalığı ya. Kafa attı bizim futbolcuya. Ya yumruk attı pardon. Kafa attı diyorum. Ondan sonra saha karıştı. Mümtaz Reis bırakın beni tutmayın falan filan yapıyor. Görürsünüz videoda.
Yok ulan öyle demedim ben, tutmayın tutmayın. Götünden yiyin adam manyak herif. Ya bu sene var dört takım düşüyor zaten Cengiz Han. Yani altı takım en aşağı bak. Altı takım aşağı düşmek için çekişecekler. En aşağı altı takım. Çok kötü takımlar var sana söyleyeyim. Nasıl dedim bak Göztepe, Altay, Çaykur, Rizespor gidiyor dedim. Geçen sene üçü birden gitti. Taklacı güvercin gibi. Takla attılar giderken. Jesus'la ayrıldığımız bir nokta var. İskelet. Ya iskelet tanımam ben diyor iskelet. O yanlış, ben iskeletini. İskelet şart takımda yani.
Ayda o nasıl bir gol lan?
Ya topuğundan attı. Ya o siktir boktan takım ya.
Vallahi süper bir gol de kaleci.
Ya belki bunlar dangalak ya söylüyorsun.
Ha kaleci ona hiçbir şey yapamazmış. Pardon arkadaşlar. Kaleci hatası değil. O topukla açmış, o vurmuş golü.
Ya bakın defans arkasına her atılan top Fenerbahçe'de tehlikeli olacak. Bak söylüyorum bunu, yazın bir kenara. Fenerbahçe ağır kalıyor defansı. İster üçlü oynasın, ister dörtlü oynasın hiç fark etmez. Fenerbahçe defansı ağır. Ben Jesus'un yerinde olsam sakız reklamına çıkarım.
Vallahi oynatabilirler aslında.
<laughs> Sakız reklamına çıkarsınlar Jesus'u.
Mantıklı. Mantıklı.
Değişik değişik sakızlar her hafta. Ya bu Alanya'dan bir şey olmaz ya. Ne köy olur ne kasaba olur ya. Boş verin bırakın ya. Tırışka bunlar ya. Bu Alanya bu futboldan bu ligde duramaz. Söyleyeyim onu da. Zaten Alanya'nın berabere kalma şansı yüzde sıfır. Bir milyonda sıfır. Ee, kazanma şansı on milyonda sıfır. Yani Fenerbahçe oynuyor, Alanya seyrediyor. Bu kadar basit. Ya zaten Fenerbahçe Alanya'yla mukayese edilmez ki ya. Mukayese edilecek bir durumu yok yani. Bir de kötü yani. Geçen seneden falan çok kötü. Ya bu kötü de olmasa bile mukayese edilmez zaten. Fenerbahçe Alanya'yı eze eze yener. Yani böyle giderse beş sıfır olur ya.
Vallahi arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Uyuyakaldım çünkü kaç gündür uykusuzum. Bugün de Bodrum maçını çektik. Sabaha kadar edit yapıyorum. Ondan kadrajdan çıkmıştım. üç sıfır olmuş.
beş sıfır olur aşağı.
Sağ ol anne, Allah razı olsun be.
Anne.
O ne öyle?
Evet tamam.
Bu ne bu?
Al.
Hayır Hayır ya.
Al al. Gözün kaldı al.
Hayır ona diyorum, ona diyorum.
Bu al. Soğuk çay on numara bir tat.
Ya istemem.
Şeftalili. İşte gör. Yalnız bu, bir dakika baba. Var mı? Bence penaltı. Ne diyorsun?
Ya, yani olabilir de olmayabilir de. O kadar önemli değil yani.
Zaten üç sıfır vermesin diyorsun değil mi?
Ya versen olur. Penaltı var zaten. Başka yerde. Birinci yarı penaltı var bir tane kesin.
Fener'e mi? Alanya'ya mı? Alanya'ya.
Kesin kesin penaltı. Hiç tartışmam bile. Yalnız söyleyeyim mi? Eğer Beşiktaş böyle devam ederse Fener üstünüzden geçer. Size söyleyeyim de onu.
Yavaş geçsin.
Ha. Ha.
Biz daha ölmedik.
Haberiniz olsun Allah'ın Allah'ın kuşları.
Biz Allah'a şükür daha ölmedik. Biz Allah'a şükür daha ölmedik.
Ya Allah'ın kuşları birbirinizi yiyeceğiniz.
Bir maçta sadece yaralandık, vurulduk.
Ne zaman olacak bu? Ayın kaçında kaçında olacak bu?
Vurulduk, vurulduk.
Ayın kaçında oluyor bu?
İkisinde.
iki Ekim'de ha? Birbirinizi yiyeceğiniz yani. <laughs> Ama güleceğim ha. Alanya gol atamaz. Gol gol. Bu Alanya bir tane gol atamaz. Dangalak.
Çılgın Monty.
Ha, tabii işinize öyle geliyor. Oynuyorlar yumuşacık takımlarla. İşte şöyle oynuyoruz, böyle oynuyoruz. Takım çıkacak karşına, o zaman söyleyeceğim sana. İyi oynadığını oynamadığını. Fener'in rakibi mi bunlar?
Adana Demirspor'a dört tane attı.
Hadi Konya'yla oyna. Konya'yla oyna da at dört tane göreyim bakayım hadi.
Mümtaz Reis'i ben çözdüm arkadaşlar.
Ölçü değil. Allah Allah.
Fenerbahçe Beşiktaş kime üç dört atarsa kuduruyor.
Ya alakası yok bak.
Fazla gol atıyor diye.
Ya kardeşim anlamıyor. Bak Türkçe konuşuyorum ben. Türkçe, Türkçe. Gavurca konuşmuyorum. Türkçe konuşuyorum. Geri zekalı.
Baba Yunan, Yunanca konuşalım mı?
Ya hadi git siktir git. Sinirlendirme beni ya.
Sikoreke Mümtaz Reiski, Galatasarayki, Crespo'ki,
Manyak. Ya işte ya oğlum bak senin gibi böyle konuşanlar kendinizi aldatıyorsunuz. Aman işte şöyle oynadık, böyle oynadık. Takım çıkıyor karşınıza, ondan sonra kıçınızı başınızı dağıtıyorlar.
İrfan Can Kahveci ve Lincoln giriyor oyuna. Bu arada arkadaşlar daha önce söyledim de kayıtta attım mı onu atmadım bilmiyorum. Fenerbahçe'nin forma yazısı harika ya. Şu desenleri falan mükemmel. Su küçüğüm baba da ben sana vereyim al.
Öyle, öyle bir laf yok. O, o atasözü de yanlış.
Niye?
Sus küçüğün o su olmuş sonra.
Nasıl ya?
Sus küçüğün sus.
Bizimki.
Su küçüğünü diyorlar. Yanlış o atasözü. Öyle bir atasözü yok.
Allah Allah.
Vallahi yok billahi yok. Bak yeminle söylüyorum.
Sen ilk suyu içeceksin diye.
Sus küçük bak. Sus küçüğün o. Sus.
<laughs> Arkadaşlar bunu yoruma yazar mısınız? Katılıyor musunuz?
Ben bilgiyle konuşuyorum. Öyle işkembeyi kubradan atmam.
Nereden öğrendin bu bilgiyi?
O, oo, okuya okuya öğrenirsin.
Google'dan mı?
Sizin okuma yok ki sizde. Senin saçındaki tel kadar ben kitap okudum.
Ben lise...
Hala da okuyorum.
Bu arada arkadaşlar Mümtaz Reis lise mezunu. Ben de lise mezunuyum.
Ben kolej mezunuyum. Lise, normal lise değil.
Ha, benim lise mezunumu küçümsüyor.
Evet.
Kendisi kolej mezunuymuş.
Evet tabii.
Ne oluyor kolej mezunu olunca?
Tabii iki tane iki tane öbür liselerin dengi.
Ha, biz biz düz lise mezunu çocuğuyuz.
Tabii ben üniversite mezunu gibi. Üniversite bilgilerine sahip Lise. Boktan değil.
Baba yanlış anlama. Kolej çocukları yemin ediyorum bizden kaçıyorlar da.
Ya yürü git işte.
Vallahi bak.
Hadi be. Kaç sene olmuş ben unutmamışım. Sen bir şey sorsan benim yanımda hiç konuşamazsın bile.
Bir gün test yapalım baba.
Ya boş ver, tarihte, coğrafyada hepsinde katlarım seni. Din bilgisi on, hiç dokuz almadım hayatımda. Hep on aldım.
Din bilgisini babamdan öğrendiğim kadar arkadaşlar. Bütün derslerim benim sıfırdı. Yani on tane sıfır çekiyordum. Din dersini bütün sınıf benden kopya çekerdi. Ama bir gün hiç unutmuyorum bak, bunu da abartmadan sallamadan söylüyorum. Kopyayı da attım herkese. Kağıtları yapıyorum yapıyorum veriyorum yapıyorum yapıyorum. dört beş tane yaptım. Yani bütün sınıfa yapmasam da. Ulan yaptığım çocuklar yüz aldı. Benim kağıdım altmış verdi hoca.
<laughs> Ay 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 ay.
Hoca da görmüş. Hoca da hoca da bizim şey e, cami hocası. Beni de çok sever. Videoyu izlerse ona da selamlar buradan. Ben oğlum dedi seni gördüm. Hani sen dedi bunu nasıl yaptın, nasıl becerdin lan dedi. Bana da yüz verdi ondan sonra tabii de. Ama dedi nasıl becerdin, nasıl bir salaksın sen dedi. Vallahi bak.
<laughs>
Bende kapasite yok vallahi. Anam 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 anam.
Ya beş olur dedim bak beş.
Anam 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 anam.
En az beş olur dedim. O, bana ne? Oğlum ben bana ne söylüyorsun? Beş olur. Ya teneke diyorum ya Allah.
Fenalaşıyor musun? Fenalaşıyor musun baba?
Ya şunu sinir etme elime. Ya en az beş olur ya.
Anne!
Allah.
Anne!
Beş de olur, altı da olur.
Tansiyon ilacını aldım babam.
Ya bana ne ya? Beni ne ilgilen? Beni, beni ilgilendiren durum yok. Kral aslan kral yerinde oturuyor.
İki kapışmayı çok merak ediyorum.
Allah Allah.
Bak iki kapışmayı. Birincisi Beşiktaş, bence kendi düşüncem arkadaşlar.
Bak şimdi on beş gün bak.
Katılan olur katılmayan olur.
on beş gün.
Türkiye'nin Türkiye'nin en zevkli derbileri Beşiktaş Fenerbahçe derbileri. O maçı gerçekten merakla bekliyorum.
Ya.
Çok zevkli olacak bence.
Ulan Fenerbahçe.
Bir de sizin maçınızı çok merak ediyorum.
Ya salak herif bir kere bak.
Bak.
Sen öyle, siz daha kuşsunuz bak yeni yeni. Sen senin bir kere yaşın müsaade etmez. Bir kere Beşiktaş Fener derbisi de öyle öyle birinci sınıf derbi saymazlardı eskiden.
E saymasınlar.
Galatasaray Fener derbisi dünyada kabul olmuş, Avrupa'da kabul olmuş bir derbidir.
Tamam da ben en ze zevkli diyorum.
Hakiki derbi Türkiye'nin boş versin hikaye. Ya hikaye anlatma, kendini kandırma.
Zevk zevk. Yani
Galatasaray Fener derbisi derbidir. O kadar.
ya baba hadi Allah aşkına ya.
Avrupa'nın en büyük derbilerinden.
Bunu bunu Fenerbahçeliler de bilir.
Allah Allah.
Ben sana söyleyeyim.
Yürü hadi ya.
En zevkli geçen derbiler Fenerbahçe Beşiktaş derbileri.
Hadi oradan yürü. Zevkini yiyeyim ben.
Son kaç yılda Fenerbahçe Galatasaray derbisi sıfır sıfır bitmiş, bir bir bitmiş.
Ya boş ver sen.
Çoğu. Çoğu öyle ya.
Ya boş ver hadi.
Bizimki hep dört üç, dört dört kafa kafaya on numara derbiler. Katılırsın katılmazsın bana ne ya, Allah Allah. İstediğiniz kadar küçümseyin. İlk Türkiye'nin ilk kulübü Beşiktaş.
<laughs> Ay güleyim bari Allah kuşu.
Babanızlanmış.
Tüyü yolumuş kuşu. Jimnastik kulübüsünüz siz ulan, futbol kulübü değilsiniz siz be. Osuruktan gidin terazi lastik jimnastik yapın. Ulan sen Jesus yok musun sen? Ulan sen ne ananı gözüsün. dört sıfır galipken alıyor çocuğu içeriye. <laughs> Allah ayıp ya vallahi.
Tribünden Arda Güler sesleri bu arada.
Arda'yı dört sıfır galipken. Niye sıfır sıfır gel sokmuyorsun Arda'yı? Uyanık. Uyanık Jesus.
Çocuğu ezdirmemek için belki.
Ya hadi oradan be. Aslan gibi çocuk oynadı.
Ya sen olsan ilk on bir oynatır mısın baba?
Vallahi oynatırım.
doksan dakika oynatmasam bile kırk beş dakika oynatırım. Allah Allah. O çocuk oynaya oynaya ilerleyecek.
Jesus'a bak hala gülmüyor. Çok çok bu adam var ya, aşk hayatı çok kötü geçmiş diye tahmin ediyorum.
Surata bak Allah aşkına ya. <laughs> Ay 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 ay.
Acısını futboldan çıkartıyor.
Hadi. Beş olur dedim sana ya.
Anam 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 anam.
Ya ben ne dedim? Beş olur dedim mi demedim mi? Beş olur dedim ya.
Sir Mümtaz Reis tebrik ediyoruz.
Allah Allah.
Mümtaz Reis'i tebrik ediyoruz.
Beş olur dedim sana bir.
Mümtaz Reis kudurmaya devam ediyor.
Ya beş olur.
Ah.
Altı olacak bak.
Batshuayi'ye bak, Batshuayi'ye.
<laughs> Altı olacak altı bak ne yapıyorlar. Alanya'yı görün ne yapıyor.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, aslında maçın başından beri olması gereken arkadaş Mümtaz Reis'i hasta edecek olan arkadaş daha yeni geldi.
beş sıfır mı var ya? Ya ne yapayım, uçak mı şimdi?
Kardeşim gel.
Çorabım bile Fenerbahçe, yürüyen Fenerbahçe.
Gel böyle yürüyen Fenerbahçe gel. Hemen Mümtaz Reis diyor ki seni Mümtaz kapat kapat. Daha demin Batshuayi kaçırdı. Diyor ki babam.
Ya senin benden futbolu konuşman için, bak futbolu benden konuşman için, bak futbolu benden tartışman için yüz fırın
Tamam. Süleyman'la konuş. Gel.
Ne oldu?
ekmek yemen lazım. Senin saçın bak, senin saçındaki tel kadar benim futboldan.
Süleyman bir selam ver arkadaşlara.
Selamünaleyküm.
Allah sinir etme beni ya.
İstanbul'dan geldi arkadaşlar.
Gıcık ya.
Maça yetişemedi de.
Senin için valla.
Gel yaklaş biraz.
Allah Allah.
Yoksa maça gidecektim ha.
Tamam yaklaş biraz, yaklaş gel. Diyor ki babam.
Şuraya bak, adamın
Heh.
Şimdi Fenerbahçe beş attı ya.
yaptığına bak Allah aşkına ya.
Evet.
Alanyaspor kim diyor.
Ya kim? Vallahi billahi kim sahada böyle maç olur anca.
Sen, sen konuş biraz böyle gel.
Ya antrenman maçı bu ya. Ayıp ayıp.
Vallahi Galatasaray'la başa baş giderlerdi vallahi.
Ya, ya ne yürü git lan sen de sinir etme be.
Bak dinle dinle.
Siz de git futbol mu biliyorsunuz siz ya?
Geçen sene geçen geçen
Bir dakika Mümtaz amca, Fener Fener iyi oynadı mı oynamadı mı?
Ya Allah aşkına susun ya. Benden karışmayın.
Ya uçağı durdurdum ya, maçı izledim.
Ya harika oynuyor ya tamam. Bak böyle aldatın oğlum siz kendinizi.
Golleri sana attım gidiyorum.
Biz böyle harika oynuyoruz diye aldatın kendinizi.
Hayır. Şimdi siz de oynasak siz de üç dört tane atarız ki.
Ne söylüyorsun? Göreceğiz. İstediğiniz bahçede girelim Galatasaray Fenerbahçe'de.
Alanyaspor geldi.
Nazar.
Ya atamaz. Ya atamaz diyorum sana ya.
Ama işte o Muslera değil. O Muslera değil, öyle hatalı gol yemez.
Ya atamaz. Kabiliyet yok bunlarda. Atacak güç yok.
Alanya kötü mü Fener mi iyi?
Kötü değil. Çok kötü. Berbat.
Babamla daha demin ne konuştuk biliyor musun? Geçen seneki Alanya'ya beş atamaz Fenerbahçe dedi. Şimdi şimdi açtım baktım beş atmış.
Baş atamaz demedim ya. Geçen seneki beş atamaz.
<laughs>
Ya Allah Allah sen. Ya benim.
Hem de Alanya'da atmış. beş iki bitmiş.
Ya kardeşim ben.
beş iki bitmiş.
Ya benim söylemediğimi söyleme.
Nerede söylemedim?
Ben beş atamaz demedim. Geçen seneki Alanya değil, geçen sene Alanya daha iyi oynuyordu dedim.
E tabi geçen sene doğru doğru o
Açarsınız bakarsınız.
Ay şimdi
Efecan, Efecan falan
Allah
baba sen ne?
iyi oynuyordu.
Allah.
Bak sinirli olduğu için arkadaşlar
Ya tamam ya kes.
Galatasaray
ne söylediğini o da bilmiyor.
Kes.
Alanya Alanya zaten
Ya kes. Kes. Bitti.
Arkadaşlar Fenerbahçe beş, Fenerbahçe beş, Alanyaspor sıfır.
Ya bırakın bu işleri ya.
Mümtaz Reis'in tansiyonu Galatasaray maçı olmadan da çıktı.
Ya çıkmıyor, benim tansiyonumu sen çıkarıyorsun, onlar değil.
Şimdi iki
Sen aptal aptal konuşuyorsun bana.
meşaleleri yakıyoruz.
Ben diyorum ki Alanya Fener'in rakibi değil diyorum.
Bu sene bunu normalde kışın şampiyon olur ama biz bunu giyemeden şampiyon olacağız gibi.
Hala ne diyorsun? Allah Allah.
Allah büyük, meşaleler yakın, şampiyonluk yakın.
Alanya Fener'in rakibi değil diyorum ben.
Geliyor.
Kendi sahasında oynuyor Fener.
Geliyor, şampiyon geliyor bak.
Tabii ki yenecek Alanya'yı.
Bir de Fenerium'un da bu ara bir reklamını yapayım. Yeni sezon arkadaşlar, çok güzel. Siz de almayı unutmayın. En büyük Fener.
<laughs>
Bak söylüyorum.
E Fenerler oynayan düşüyor Mümtaz amca, Galatasaray yenecek.
Allah Allah.
Beşiktaş'ta da öyle lan. Beşiktaş'ta da öyle. Hepsi, hepsi düşüyor.
E, kim? E, siz yendiniz mi iyi takımlar?
Ya geçen hafta kime yenildi?
Fener kime yenemedi? Geçen hafta oynamadı Fener.
Hayır. Alanya kime yenildi geçen hafta?
Ankara Gücü'ne.
Ya nerede yenildi?
Nerede yenildi?
Nerede yenildi? Kendi sahasında yenildi. Ankara gücü de düşman. Ankara gücü de kötü.
Kalktım.
Dangalak. Hay be bedava konuşuyorsunuz siz ya.
Ya tamam bir dakika.
Siz aptalca konuşuyorsunuz. Bak Ankara gücü de kötü.
Süleyman bir dakika dur.
Alanya'da bak.
Şimdi kadroları görmedik tabii de. Ee, sence Beşiktaş Fenerbahçe maçı ne olur? İçindekini söyle. Şimdi fanatik konuşma sen de babam gibi.
Ha şimdi bak ha.
iki iki. Çok
iki iki mi diyorsun?
Şimdi Fenerbahçe
güzel maç olur. Seyir zevki var, çok güzel olur. Galatasaraylılar böyle yapar.
ya,
<laughs>
Allah'ım.
ya Galatasaray yapar. Ulan hayat, ulan Avrupa'da yoksunuz Galatasaray.
Tırnaklarını Seyir.
Bak Galatasaray'a konuşacak gücünüz var mı sizin ya?
Avrupa'da yok muyuz?
Yoksunuz tabii ya. Galatasaray gibi var mı var? Var mı Galatasaray gibi Avrupa'da?
Fatih Terim arıyor.
Bir dakika.
Terbiyesizler ya.
Başkanım.
Manyak herifler.
Başkan olmak istiyormuş.
Ya yere git hadi be.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Salak. Fatih Terim. Siz kim? Fatih Terim kim ulan?
Tırnakları
Valla
Manyaklar.
uzatın haftaya.
bugün biraz ben de yorgundum, kusura bakmayın, uyuyak falan kaldım da. Mümtaz Reis.
Türkiye'nin en büyüğü söylediğin teknik direktör. En büyüğü. Üstüne yok. Ve Avrupa'nın da sayılı teknik direktörü. O konuştuğun adam. Ana ne gülüyor ya?
Ya
Evet.
Ben Mourinho'yu severim.
bir şey demedim, doğru.
İster o, ister kabul edin, ister etmeyin.
Şöyle.
Haftaya derbi değil, derbicik. Beşiktaş maçında biz favoriyiz.
Ne derbiciyi lan, vururum şimdi sana.
Benim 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 tek derbim Galatasaray'dır.
En zevkli, en zevkli der.
Biraz Mümtaz amcadan yana olayım dur.
Hayır ben dedim zaten demin.
<laughs> Yoksa dayak yiyeceğim.
Hayır demin dedim zaten Türkiye'nin tek derbisi var Galatasaray Fenerbahçe.
Bir dakika lan dur.
Hiçbir zaman Beşik, Beşiktaş Fener hiçbir zaman derbi sayılmazdı şimdiye kadar eskiden.
Barcelona Real Madrid. Galatasaray Beşiktaş da sayılmaz.
<laughs> Bir dakika dur.
Bizden aldığınız zevki bunlardan alıyor musunuz?
Evet. Gal Galatasaray Fener derbidir.
Ulan boş yapma.
Bekleyin, geliyoruz ama zevki vereceğiz size.
Ya sen geleceğim kucağa da o zaman soracağım ben sana.
Fenerbahçeli evlatlarına söyleşi falan.
Fenerbahçeli evlatlarıma baş...
Ha.
<laughs> gece, gece mutluluklar diliyorum. Mutlu olsunlar. Tabii ki Alanya'dan Alanya'dan zaten üstün.
Sen de bugün
Ben mukayese etmem zaten Alanya'yla Fener'i. Alanya zaten Fener'in rakibi değil. Tabii ki üstün oynayacak. Kendi sahasında oynuyor. Tabii ki Alanya'yı yenecek. Ama benim oğlan anlamıyor, ters konuşuyor.
şimdi şu da var arkadaşlar tabii.
Ama Alanya geçen seneki Alanya değil, bu sene Alanya kötü demiyorum bak. Çok çok kötü.